Gençler, BYkal otuz beş kanalından herkese merhabalar. Uzun süredir Petrol Head videosu çekmiyordum. iki bir sıfır sürüm için çok talep oldu. Ondan dolayı çekiyorum. Diğer sürümlerde sorun çıkan oldu vesaire. Buradan hemen download'a basın. Linki vereceğim ben size. Burada bekleyin on iki saniye. altı saniye, üç saniye. Bekleyin şu süreyi. Sonra şu download'a basın. Burada da bir beş saniye bekleyin. Ardından indirmek istiyor musunuz der. Buna indir deyin. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Ardından kuruluma geçelim. Zarchiver veyahut da kendi dosya yöneticinizden yapabilirsiniz. Ben hemen Zarchiver'den kurayım. Elim daha alışık. Zarchiver'den ya da dosya yöneticinizden download'a girin. İndirilenlere yani. Orada bulunur. Buradan Petrol Head'a tıklayalım. Yükle diyelim. Tekrardan yükle diyelim. Gençler, yavaştan büyümeye başladık. Şu anda üç yüz kırk aboneyiz. Ee, diğer videoların izlenmesi düşük olduğu için ben tekrardan Petrol Head videosu çekiyorum açıkçası. Ya, fark ettiyseniz ilk attığım Petrol Head videosu on dokuz bin beş yüz mi ne izlendi. Öyle olması lazım. Diğerleri düşük. Son attığım iyice düşük. Ondan dolayı çekmiyordum ben Petrol Head. Hadi dedim çekeyim. Petrol Head oynayan arkadaşlar, e, Assault Racing'e de bir bakmanız öneririm. Güzel bir oyun yani. Hemen buradan bitti diyelim. Kapatalım dosya yöneticimizi. Ardından o installer'a girelim. Close deyin. Understood deyin. Buraya da izin ver deyin. Tekrardan izin ver, verin ve geri gelin. Burada orijinal oynamak isteyenler orijinal, mod oynamak isteyenler mod. E, orijinalde tekrar Play Store'a bağlanmayabilir. Söyleyeyim yine ben baştan. Moda tıklayalım. Bir online olmuyor bildiğiniz kadar, bildiğim kadarıyla ya yorumlarda hep olmuyor diyor. Google Play hizmetlerine bağlanmıyor. Eğer buna özel bir sunucu kurulsa çok güzel olur. Hemen yükle diyelim. Şey de var. Ee, Real Car Parking Master da var. O da güzel bir oyun. Petrol Head oynayanlar onlar da o oyunu da beğenebilir.
Galiba burada süspansiyonlar falan ücretliydi. O yüzden oynamıyorum ben oyunu zaten. Sadece videosunu çekiyorum. Hemen aç diyelim. Oyunumuza geçelim. Buradan close deyin. Sesini de kısalım. İzin ver deyin. F P S simgemizi göstereyim. Bu arada Samsung olanlar şu F P S simgesini açabilir. Hilemizi aktifledikten sonra göstereyim. Yeni model Samsung olanlar. Belli bir modelden sonrasında var galiba. J yedilerde de olması gerekiyor yanlış bilmiyorsam. Her zamanki gibi bağlanmıyor. Accept deyin. Türkiye'yi seçelim. Kapat. Evet, paramız gördüğünüz gibi hiç yok. Birazcık sesini kısalım. Ardından kariyer moduna girelim. Parka girelim. Seviye bire girelim. Ardından ayarlar bölümüne basın. Buradan seviyeyi atla deyin. Sonra ana menüye tıklayın. Arada Google Play'e bağlamak isteyecektir. İsterseniz Wi-Fi'nizi kapatın. Kapat. Bakın gold hilemiz oldu. Hemen diğer normal para hilesini de yapalım. Nakite tıklayın. Kaydını. Bakın buradan gold alabilirsiniz istediğiniz kadar. Gördünüz mü? Para bugu da oldu. Gençler hilemiz bu kadar. İsteyen olursa ee, bir kere şey modunu deneyeceğim. Serbest sürüş. Serbest sürüş olmuyor diyorlardı. Hemen şuradan kariyer, kulüp, garaj, aynen. Sürücü falan da değiştirebiliyormuşuz. Araba mağazası. Güzel araçlar var. Şu Corvette gözümde kaldı. Ya online yok ne diye oynayacağız diyenler olur illaki. Ya oyuna illa online için girmeyenler olur mesela yani. Ne bileyim, e, araçları merak edenler olur. Corvette kamber açmayalım, söyleyecekler. Jant boyutlarını yükseltelim. Bir dakika, aynen.
Hop, geri gel. Araçlardan plakaya uğraşmayacağım şimdi. Boyasından. Bu rengi güzel aslında. Onu bir kırmızı yapsak da olur. Malzeme krom yapalım. Cam tonunu bir siyah çekelim. Tamam. Şuradan bir satın alımları yapalım. Ardından araçlardan plaka, polis sireni açalım şuna bir. Jant. Bir dakika bakayım. Jant hoşuma gitmedi. Aceleyle yapıyorum, video uzun sürmesin de yüklemesi de sorun oluyor. Zaten internetim yeterince yavaş. Hemen hmm, çevrim içiye tıklayalım. Giriş yap diyelim. Yapmayacak büyük ihtimal çevrim içi. Kapat. Rastgele katılın diyeyim. Tepki vermiyor. Kapat. Kariyer, e, gece yarış modu, serbest sürüş, gündüz zamanlı yarış, park. Geceye girelim bakalım bir. Ben de bilmiyorum oyunu fazla ya. Oynadığım bir oyun değil gençler. Eğer oynamak isterseniz Assault'a gireriz, sunucuya gelin. Start diyelim, emniyet kemerimizi takalım. Ne yalan söyleyeyim, güzele benziyor. Ben sevmedim bunu. <laughs> Yalnız araç çok hoşuma gitti. Corvette. Hoş duruyor. Gençler, Samsung'lar için şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, solda menü var bakın. Şurada. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Ben yine göstereyim dedim. Ee, şurada indirme aracı var bakın bir tane. Yapboz işareti. Buraya basın. Direkt böyle bir menü atar. Ee, burada bir sürü şey var. Günlük sınırlamalar vesaire. Ee, oyundayken GIF yapın. Bu güzel olabilir. Bunu indireyim ben. Böyle indirebilirsiniz. Kur diyorsunuz. Zaten önce indiriyor, sonra kuruyor. Perfze şöyle bir şey. F P S'inizi, e, işlemci kullanımı, ekran kartı kullanımı ve sıcaklığı gösteriyor.
Ee, Game Booster Plus'ta oyun için mesela pil tasarrufu, bakiye, dengeli yani. Maksimum F P S modu, F P S'inizi iyileştirir, yüksek kalite, özel mod. Anladınız mı yani? Cihazınıza göre ayarlar bunu. Siz de ayarlayabilirsiniz. Güzel bir şey. Buradan aktif edip kapatabiliyorsunuz. Bu güzel bir mod. Gençler, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.